Merhaba, merhaba sevgili takipçilerim. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Umarım iyi hissediyorsunuzdur. Bugün farklı bir giriş yapmak istedim. Çünkü hastayım, biraz böyle enerjik giriş yapamıyordum. İşte neden beni falan yapamıyorum. O yüzden <laughs> dedim ki farklı bir şey yapalım. Umarım beğenmişsinizdir. Çok cringe geldi bana ama neyse, yapacak bir şey yok. Şimdi bugün benim kafama uzun süredir takılan bir soru hakkında konuşmak istiyorum. Bu soru, hayatımızı birileri yargılamasa nasıl olurdu? Çünkü mesela ben podcast'te insanlar yargılar diye lise bitiminde başladım. Yani bakıldığında çok kötü bir durum. Düşünsenize, sizin hayaliniz ama insanlar yargılar diye adım atamıyorsunuz. Çok kötü bir şey gerçekten. Peki gerçekten düşündün mü? Yani kimse seni yargılamasa nasıl bir hayat yaşardın? Yani gerçekten her davranışının, her kararının, her sözünün ardından gelen o sessiz ama baskıcı bakışlar olmasa nasıl biri olurdun sence? Mesela ilk örneği ben sana söyleyeyim. Belki farklı giyinirdin. Belki çocuk gibi heyecanlandığın o hobinle daha çok uğraşırdın. Belki sırf sevdiğin için saçını maviye bile boyayabilirdin. Mavi nereden geldi sormayın. Erkeklere herhangi bir renk sorduğunuzda İlk mavi söylüyorlarmış. Öyle bir kanı var. Ben de o yüzden söyledim. Neyse. <laughs> Ne alaka? Neyse. <laughs> Belki sadece keyfin geldiği için de bir dans kursuna yazılabilirdin. Ama yapmadın, yapamadın. Çünkü birileri baktı, yargıladı, söyledi ya da söylemedi ama hissettirdi onu sana. Çünkü biz büyürken kimse bize kendin ol demedi. Herkes komşunun çocuğu gibi ol dedi. Ve o çocuğun kim olduğunu bile bilmiyorduk çoğu zaman. Zamanla bu bakışlar, bu beklentiler içimize sızdı. Daha duygularımız büyüyemeden kestik onları. Çünkü fazla görünür olursa yargılanacaklardı. Ağlamadan yutkunmayı öğrendik. Sevinmeden geçip gitmeyi. Duygularımız tam filizlenmeden kendimizi budadık ve buna da büyümek dedik. Hayat bizi belli kalıplara soktu aslında. Giydiğimiz şeylerle, izlediğimiz dizilerle, konuşma şeklimizle, kahkahamızın sesiyle bile. Eğer biri trendin dışındaysa, farklı giyiniyorsa ya da sadece normdan biraz uzaksa hemen bir etiket yapıştırılıyor. Tuhaf, depresif, ilgi çekmeye çalışıyor. Tabii ki bunun dışında çok absürt giyinenler var gerçekten. Hele ki bazı zenginler var. <laughs> Ya Allah affetsin, o kadar paranız var. Gerçekten en giyilmeyecek şeyleri giyiyorsunuz. Bir stil programında birisi vardı hatta ya, erkek, ismini bir hatırlamıyorum ama bir ara böyle herkes linçlemişti onu. Gerçekten linçlenecek bir şey. Yani abi sen stilistsin. Konuşamıyorum bak. <laughs> Yani öyle bir vasfın varken gidip de öyle giyinmek gerçekten tuhaf. Neyse biz konumuza biz Ben gerçekten hasta olunca konuşamıyorum ya. Neyse. Konumuza dönelim biz. <laughs> Şimdi Türkçeyi unut. <laughs> Of. Tamam. Şimdi topluyorum konudan daha da sapmadan. <laughs> Şimdi diyeceklerim yine bu apayrı giyinenler var. Onlara hala lafım var. Ama böyle farklı giyinen insanlar sadece kendisi olmaya çalışıyor olabilir. Ama toplum Farklılığa pek tahammül edemiyor. Çünkü kalıplarımız var. Açıktan ağlamayacaksın. Sevindin diye çocuk gibi sevinçten zıplamayacaksın. Ne zaman ne kadar hissedeceğine bile başkaları karar veriyor. İçimizden geleni bastırmak bir hayatta kalma stratejisine dönüştü artık. Bu baskı sadece başkalarının üzerimizdeki gücü değil, içimize yerleşmiş, bastırılamayan bir yargı mekanizması. İşte kafamızda bazen şöyle düşünceler çıkıyor bu mekanizmadan dolayı. Daha iyisini yapmalıydın, böyle mi görünmen gerekiyordu, o mesajı niye attın ki? Bu ses dışarıdan değil, içeriden geliyor yani anlayacağınız. Çünkü herkesin ne düşündüğünü önceden hesaplamaya çalışmaktan kendimizi tanıyamaz hale geldik. Hissettiğimiz şeyleri tam olarak yaşayamıyoruz. Bazen seviniyoruz ama yarım, üzülüyoruz ama utanarak ve içimizde birikiyor anlatamadıklarımız, bastırdıklarımız ve kendimize bile itiraf edemediklerimiz. İşte beni de en çok yaralayan şey bu aslında. O kadar çok beklentiye maruz kalıyoruz ki bir süre sonra ne istediğimizi bile bilmiyoruz. İşte benim yıllardır maruz kaldığım şey bu. Yani aklımı o kadar çok boş şeyle dolduruyorlar ki insan ne yapacağını bile bilmiyor. Mesela işte sallıyorum, diyor ki şu mesleği yap parası iyi, şunu yap şu daha iyi. E abi sen neden yapmadın diye sorsan kesinlikle cevap veremeyecek. Adım kadar eminim. Mesela kendi istediğin bölümü söylesen sana yapmaman için binlerce sebep sayabilirler. Gel bir işte benim böyle bir projem var gel yardım et desen adım atmayacak birçok insan var. O yüzden herkese aldırmayın gerçekten. Bu bölümde zaten onun için var. Ve sizin bu konu hakkındaki düşüncelerinizi çok merak ediyorum. Bana Instagram'dan iletebilirsiniz cevaplarınızı. Madem size düşüncenizi sordum, ben de kendi düşüncemi söyleyeyim. Çocukken bile bize ne hissettiğimizi sormadılar. İşte ne dediler? Sakın ağlama, çok da gülme, o renk mi gelir dediler. Aslında küçükken öğrendik susmayı. Oysa belki de o zamanlar susturulmasaydık bugün kendimizi bu kadar kaybetmiş olmazdık diye düşünüyorum. Bir de şu var, farklıyım demek bile yeni bir trende dönüştü. <laughs> Herkes özel, herkes başka, herkes. <laughs> Herkes benzersiz. Ama aynı cümleleri binlerce kişi kuruyorsa orada bir benzerlik başlıyor. Gerçek farklılık görünmek için değil, kendin kalmak için uğraşmakta saklı. Öyle değil mi yani? Ama biz o kadar başkalarıyla doluyuz ki ne zaman kendimiz olmak istesek yalnız kalıyoruz. Ve insanlar yalnız kalmamak için kendinden vazgeçmeye razı oluyor. Şöyle bir ekleme yapmak istiyorum. Eğer ki yalnızlığın tadına bir kere bile bakmış bir insansanız zaten yalnızlıktan vazgeçemiyorsunuz gerçekten. Çünkü yani kafanız almıyor bir yerden sonra. Mesela ben şeyleri çok yanlış buluyorum, böyle sekizli dokuzlu gruplar, altılı yedili gruplar. Ha okey, erkek ortamı falan kız ortamı bilmiyorum, çok o kadar kalabalık bir ortamda bulunmadım ama yani bilmiyorum, baş ağrıtır bir yerden sonra. Bir de gruplaşmalar olursa o sekizli dokuzlu grupların içinde düşünsenize. Yani sahte arkadaşlıklar işte. Yani daha çok açılır konu da. <laughs> Neyse, çok da sapmak istemiyorum. Ama madem Girmiştik. Bunu da sorayım. Bütün bunların arasında sen ne zaman gerçekten sen oldun? Yani kendini gizlemeden, utanmadan, açıklamak zorunda kalmadan yaşadığın an ne zamandı? Belki vardı bir an ama kısa sürdü çünkü seni tanımadan etiketleyenler çok. Seni sen gibi kabul edenler de az. Ve belki de bu yüzden sürekli kendimizi bastırıyoruz. İçimizden geleni söyleyememek, paylaşamamak, farklı olanı gizlemek bir tür hayatta kalma refleksi haline geldi. Ne zaman biri içini açsa kırılma riskini alıyor. Ama ne zaman içini saklasa yalnız kalıyor. Biz bu yüzden ikilemin ortasında ne yapacağımızı şaşırıyoruz. İçten içe bağırmak istiyoruz. Yani yargılamayın artık demek istiyoruz ama dıştan yine gülümsüyoruz. Biz iyiyiz diyoruz. Çok <laughs> vahim bir durum. Neyse ya, yapacak bir şey yok. Düzeleceğiz be. <laughs> Ne zaman baba, ne zaman? Ama sonra biri de çıkıp içini dökünce aa bu ben ya diyoruz. Çünkü herkesin içinde aynı acılar dönüp duruyor. Kimse anlatılmıyor. Herkes anlıyor. İşte bu yüzden bu podcast'ı kaydediyorum. O yüzden bu bölüm biraz senin iç sesin gibi olsun istedim. Yani bunları söylerken sana özelmiş gibi hissetmen tesadüf değil. Çünkü bu duygular sadece senin değil ve sen kimsenin yargılamadığı bir dünyada çok daha güzel bir insana dönüşebilirsin. Belki hep öyleydin zaten ama sakladın. Kendini saklama çünkü senin gibi biri daha yok. Ne demiş Barış Özcan? Konuşamadım. <laughs> Ulan ne güzel böyle kapatacağım, her şey bozuluyor ya. Hep de böyle oluyor. Neyse, aynı havaya giremem. O yüzden artık yani affınıza sığınıyorum arkadaşlar. <laughs> Ne demiş Barış Özcan? Biz bu dünyada biricik dünyalarız. Şimdi motivasyon videosu aklıma geldi. Haftaya da size çok mükemmel bir motivasyon bombası yapacağım. Sınava da az kalmışken. Gerçekten çok iyi olacak eminim. O yüzden haftayı bekleyin. Ee, benim diyeceklerim bu kadardı. Umarım hoşunuza gitmiştir. Umarım beğenmişsinizdir. Birazcık çok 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 azıcık cıvıtmış olabilirim. Onun da kusuruna bakmayın. Ee, hastayım. Tadım yok. O yüzden biraz eğlenmek istedim. Umarım sizi bozmamıştır. Bozduysa da artık yapacak bir şey yok. Özür dileriz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.